Arkadaşlar Kara bize bombalarını gösteriyor. Böyle bir Batman'i varmış. Arkadaşları gösterebilir miyim? Şuraya koyar mısın Karel? Görsünler bir. Diğer bombunu göster Karel. Arkadaşlar 2 dakika video durduracağız. O zaman Kara diğer bombunu göster, şaka yapıyoruz arkadaşlar. Diğer bombunu göster bakalım. Böyle bir kamyonu varmış. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. O zaman videomuza devam edelim. Videoyu durdurduğumuz için özür dilerim. Bay bay. Evet Kara, diğer bombunu göster. Kara bir kameraya bakar mısın? Seni de görsünler. Böyle bir traktör varmış. Bir de böyle traktörü varmış. Baba benim oynatmama izin vermiyor.
Sen onu video çek de ben paylaşacağım.